Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Sefirin Kızı dizisiyle ilgili çarpıcı konulara değineceğim ve Neslihan Atagül konusuna özellikle parantez açacağım. Dün biliyorsunuz Bilal Özcan Official Instagram sayfamızda sizlere bir soru sordum. Sefirin Kızı dizisini izlediniz mi? Bu soruyu neden sorduğumu işte burada size açıklayacağım. Dün gerçekten Sefirin Kızı dizisini izlerken yaşadığım hayal kırıklıklarını ve işin perde arkasını sizlere açıklamak üzere buradayım. Ben neler düşünüyorum, neler gördüm. Bazı takipten çıkmalar oldu. Bu kiminin dikkatini çekti, kiminin dikkatini çekmedi. İşte ben hepsini bu YouTube kanalında sizler için derledim ve sizlere anlatmak üzere de buradayım. Videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün Hande Erçel ve Kerem Bürsin fanları içinde bir video çekeceğim. Çarpıcı olacak çünkü içinde Murat Dalkılıç da olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Bundan sonraki videom o olacak çünkü. Ve YouTube kanalımızda birbirinden çarpıcı, farklı içerikli videolarımız var. Onları da mutlaka izleyin diyorum. Evet, hız kesmeden başlayalım o halde. Şimdi dün benim dikkatimi çeken şöyle bir durum söz konusu oldu. Pazartesi günü Sefirin Kızı dizisinin yayınlanma günüdür. O gün biliyoruz ki Sefirin Kızı dizisi var ve biz onları izleyeceğiz. Hatta benim tek izlediğim dizilerden biriydi son zamanlarda. Bir de Sen Çal Kapımı dizisini izliyorum. Sefirin Kızı. Başka izlediğim yok galiba. Survivor'a da bakıyorum ama onu dizi olarak saymıyorum. Yarışma programı o. Yani Sen Çal Kapımı, Sefirin Kızı, bunları izliyordum. Nadiren Çukur'a bakıyorum. Her neyse. Yani Sefirin Kızı en beğendiğim dizilerden biriydi. İlk başlarda öyle bir başladı ki hepimiz çok beğendik. Zaten reytinglerde de birinci oluyordu. Yani bir 15 bölüm, bir 20 bölüm arasında bence güzeldi dizi. Yani bir farklı bir tadı vardı. Merak ediyordunuz. Olaylar işleyişi güzeldi. Ama sonra ne olduysa öyle saçma sapan bir noktaya gitti ki. Yani Menekşe'yi işleyişleri, Akın'ı işleyişleri, Sancar'ı ve Nare'yi çıkmaza sokmaları, yani her şeyden soğuduk bir anlamda. Yani kadına bakış açımızı farklı şekilde evirmeye çalıştılar. İki yakın arkadaşı birbirine düşürüp farklı şeyler gösterdiler bize falan. Bunları biz gördükçe diziden soğuduk. Herkes tabii ki Menekşe olsun istemiyoruz, Akın olsun istemiyoruz. Tamam, onlar çıktı. Onlar çıktı ama dizi yine düzelmedi. Senaryo kilitlendi. Ve herkes dedi ki böyle iyi iki oyuncunun, Neslihan ve Engin'in böyle bir projede ne işi var? Olay buna döndü. Yani nasıl başladı, nasıl bitiyor? Ve dün Neslihan Atagül bir paylaşım yaptı hikayesinde. Anında biz girdik. Yani ilk giren sayfa bizdik.
Ne diyordu? Yaşadığım sağlık sorunları nedeniyle iliklerime kadar, hücrelerime kadar hissettiğim Nare karakterinden ayrılıyorum, diziden ayrılıyorum. Bir iki dakika sonra Sefirin Kızı dizisinin resmi sayfası açıklama yaparak Nare karakterine veda ettiklerini paylaştılar. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Çünkü bir sağlık sorununuz varsa yapacağınız bir şey yok. Çünkü biz biliyorduk. Ne ortaya çıkmıştı? Neslihan Atagül'ün geçici bağırsak sendromu nedeniyle hızla kilo verdiği, sağlık sorunları nedeniyle sette zorlandığı, bu tarzda haberler okuduk, haberler önümüze geldi. Şimdi sağlık sorununuz varsa yapabileceğiniz şey bir yere kadardır. Demek ki elinden geldiği kadar idare etmeye çalıştı o sağlık problemlerine rağmen. Buraya kadar her şey normal. Açıklamalarda da pek bir sorun görmedim. Evet dedim, yani sağlık sorunu var, yapacak bir şey yok ama dizi yakında dedim final olur. Ve merakla bekledim akşamki bölümde Neslihan Atagül'ün olmayacağını biliyorduk. Çünkü bir haftalık izin almıştı zaten. Dedim herhalde bu hafta yok. Ama hafta olan bölümde belki de dedim bir veda sahnesi yazılır, diziye öyle veda eder. Çünkü kadın kaç bölüm diziye emek vermiş. Yani bunu siz seyirci olarak bekliyorsunuz. Akşam ne oldu? Ben hayatımda böyle saçma bir, yani senaristlerden de artık kusura bakmayın ama bu bir izleyici yorumudur. Ki baktım, yorumlara da baktım. Hatta sayfaya koyma nedenim de bu. Yani ben mi böyle düşünüyorum? Bu kadar saçma bir senaryo görmedim. Neden derseniz. Yani kadın o diziye o kadar emek vermiş ki bu Nare olmaktan çıkmış. Neslihan Atagül'ü de barındıran bir şey o. Kadın oraya kaç bölüm emek vermiş? Bir seneden fazla. Siz o emeği almışsınız, çöpe atmışsınız. Neymiş? O bölümü çöpe attık. Bölümü baştan çekmek zorunda kaldık Neslihan Atagül veda ediyor diye. Çekin. Çektiniz diye kadın diziden ayrılıyor diye bir göbek atmadığınız kalmış. Bu Neslihan Atagül'e yapılan büyük bir ayıp bence. Büyük bir haksızlık. Soğukta evet senaryo yazmak bunlar kolay olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama bir şey yazarken en azından mantıklı yazabilseydiniz keşke. Yani benim mantığıma sığmadı. Belki siz çok zor şartlar altında çok zor bir araya getirdiniz falan ama seyirci memnun kalmadı. Gidin sorun. Sefirin Kızı dizisi izleyicilerine sorun. Kim memnun kalmış? Hiç bence olmadı. Yani bir defa bakın mantık hatalarını söylüyorum. Sizin anneniz babanız sizi bıraksa güler misiniz? Melek böyle bir karakter miydi zaten? Sonuçta Nare her ne kadar onu bırakıp gitse de, senaryoda öyle gözükse de onun için yaptığı fedakarlıkları Melek bir günde unutabilir mi? Annesinin gelebileceğini bekler. Ağlamaya devam eder ama bekler. Kimse annesi gitti diye göbek atmaz. Atın üzerine çıkıp mutluluk nidaları atmaz. Böyle bir şey olamaz yani. Gelelim Sancar'a.
Sancar için Nare kendinden bile neredeyse vazgeçti. Bunları gördük, bunları izledik. Şimdi Nare Sancar'ı kurtarabilmek için ne yaptı? Gediz'le evlendi. Bunu bildiği halde sırf Nare gidiyor diye göbek mi atar? Artık her şey çok güzel olacak mı der? Onlar bir destandı. Siz bize böyle gösterdiniz. Ne yaptınız? Destan bir günde bitti mi? Ya buna kim inanır? Sırf onun yerine yeni bir oyuncu gelecek diye bu kadar da saçmalanmaz. Keşke bıraksaydınız. Mutlu sonla bitseydi veya ne bileyim mutsuz sonla bitseydi ama Neslihan Atagül de olsaydı da öyle bitseydi. Yani bu kadar bölüme bir bölümün saçmalığı yakışmadı. Ne güzeldi ilk bölümler. Dedim ki senaristler ne güzel yazıyor. İsteseniz ne güzel yazıyorsunuz ya. Dedim ne kadar güzel çekmişler. Bu iki oyuncuya bu kadar güzel bir senaryonun gitmesine mutlu oldum demişken yani şu an senaryonun geldiği nokta gerçekten can acıtıcı. Yani çünkü gerçekten çok severek izliyordum. Bence çok ömrü kalmadı gibi geliyor bana. Yerine yeni biri gelir mi gelir ama eski tadı verir mi vermez. Ben bundan sonra izlemeyebilirim gerçekten. Diziden soğuttular maalesef. Ve şöyle bir şey dikkatimi çekti. Neslihan Atagül Sefirin Kızı dizisinin resmi sayfasını takipten çıktı. Zaten bölümü izledikten sonra da mutlaka çıkardı bence. Derdi yani bu kadar emek verdim. Hücrelerime kadar hissettiğim bir rolün hakkı bu muydu? Gerçekten bunu demiştim. Ben dedim ya. Kadın rahatsızlığına rağmen bayağı emek veriyor. Siz arkasından maşallah yani bir oynamadığınız kalmış. Takipten çıkması kafamı karıştırdı. Çünkü takip ettiğine yönelik ben de sanki takip ediyor diye biliyordum. Biraz baktım, evet takipten çıkmış. Şimdi takipten çıkma mevzusu bu işi farklı noktaya götürüyor. Yani bu sağlık sorunlarının ötesinde de yapımcılarla, yapım şirketiyle bir sorun yaşadığının da göstergesi bence. Ki izlediğimiz bölüme bakarsak sanki orada yani ben öyle hissettim. Sanki Neslihan Atagül'e bir nispet var gibiydi. Hani gidersen git, yerine biz yenisini buluruz. Her şey çok güzel olacak gibi bir böyle bir göndermeli bir şey olmuş. Sanki Neslihan Atagül için çekilmiş o bölüm gibi olmuş. Yanlış düşünüyor olabilirim. Senaristlerden birinin yorumuna denk geldim. Diyor ki biz hani o bölümü çöpe atmak zorunda kaldık yani. Çok kısa bir sürede bölüm çekmemiz gerekiyor, bölümü yazmamız gerekiyor ve bu zorlu şartlar altında bunları yaptık. Buna saygı duyuyorum. Gerçekten çok zor bir iş. Ama bence hakkı bu olmamalıydık. Kaleminize, emeğinize her zaman sağlık. Çünkü gerçekten başta çok beğendiğim bir diziydi ama olmadı. Zaten senarist değişikliğine gidildi dizide. Demek ki onlar da bir şeylerden memnun kalmadılar ya da bir şey tıkandı, o tıkanıklığı çözemediler, bilemiyorum.
Ama bu dizinin hakkı, bu iki değerli oyuncunun hakkı bu değildi. Neden sadece iki oyuncuyu söylüyorum? Başrol onlar. Yoksa yan roldeki insanlar olmasa zaten dizinin bir anlamı yok. Hepsini çok seviyorum. Elvan da mesela en yakın arkadaşını kaybetti. Onun daha farklı bir tarzda bir rol üstlenmesini beklerdim. Herkes hemen unuttu. Nare öyle bir günde unutulacak karakter miydi? Bakın <clears throat> boğazım düğümlendi. Ben yakıştıramadım. Daha farklı bir bölüm beklerdim. Evet değerli takipçiler, benim Sefirin Kızı dizisiyle ilgili görüşlerim bu şekilde. Lafı dolandırmadan ne düşünüyorsam saygı çerçevesinde söylemeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğen yapın, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.